Evet, Lucifer beşinci sezon ikinci kısım. Bununla alakalı çok fazla soru aldım ve internette bununla alakalı çok fazla haber birikti ve bunun üzerine konuşmamız gerektiğini artık düşünüyorum. Yeni çıkan bir teaser, internette dolaşan fotoğraflar, buraya koyacağım fotoğrafları, setten sızan fotoğraflar ve insanların sorduğu tonla soru ve altıncı sezonla alakalı paylaşılan ilk bölüm ismi gibi çok fazla detayımız var. Bunların hepsine değineceğiz şimdi. Dizinin iki bin yirmi birin ilk üç ayında geleceği net bir şekilde konuşuluyor. Mart veya Nisan ayı konuşulan konular arasında artık Ocak bittiğine göre Şubat'ta da gelmeyeceğini varsayabiliriz. Ben Mart, Nisan gibi dizinin resmi olarak bizde olacağını düşünüyorum. Bununla alakalı öngörüler bu şekilde. iki bin yirmi birin Mart veya Nisan'ında ikinci kısmını izleyeceğiz gibi duruyor. Onun dışında altıncı sezon onayını aldığını daha önce konuşmuştuk. altıncı sezonun ilk bölüm ismi de ortaya çıktı. Resmi olarak paylaşılan bir isim bu. Buralarda hiçbir şey değişmez. İlk bölümün ismi, altıncı sezonun ilk bölümünün ismi. Bu ilginç bir isim. Çünkü geçtiğimiz sezonun, yani geçmedik aslında ama beşinci sezonun ikinci kısmının hatırlarsanız on beş ve on altıncı bölümlerinin isimleri birazcık daha hikayeyi sürümcemede bırakacak isimlerdi. İşte sonumuz böyle mi olacaktı gibi isimleri vardı geçtiğimiz iki bölümün, yani on beş ile on altıncı bölümün böyle isimleri vardı ve burada birazcık insanların kafası karışmış durumda. Buna tekrardan ekleme mi yapıldı, yapılmadı mı, bununla alakalı soru işaretlerim yok değil. Onun dışında Lucifer, yani Tom Ellis karakteri, kişisi, e, Lucifer oynayan abimiz altıncı sezonun resmi olarak son sezon olduğunu, artık Lucifer karakterini canlandırmak istemediğini net bir şekilde diye, dile getirdi ve artık tiyatro yapmak istediğinden bahsetti. Onun dışında yeni paylaşılan fotoğraflarla beşinci sezonun ikinci kısmında Eve'i tekrardan göreceğimiz, Havva'yı tekrardan göreceğimiz resmileşmiş durumda. Tekrardan gelecek ve bu aile sofrasında muhtemelen Eve de olacak gibi duruyor. altıncı sezonun en erken iki bin yirmi iki yılında bizlerle birlikte olması öngörülüyor. Resmi bir tahmin değil bu ama içeriden alınan bilgilere göre en erken iki bin yirmi iki yılında dizinin altıncı sezonu, final sezonu bizlerle birlikte olacak ve on üç bölüm olması planlanıyor şimdilik altıncı sezonun ikinci kısmı. Onun dışında bu beşinci sezonun ikinci kısmına gelecek olursak fotoğraflar yayınlandı. F-, Maze'in elinde yüzük olan bir fotoğraf var. En ilginç fotoğraflardan bir tanesi bu. Lucifer'ın geçtiğimiz sezon Lilia'dan aldığı yüzüğün aynısı ve yüzüğü üflemişti Lilia karakteri ve bunun içerisine bir ruh yüklediğini ve Maze'in ruh isteğinin sonunda karşılandığına dair bir sonuç çıkarttım ben bu yüzük muhabbetinden, Maze'in parmağında bu fotoğrafın da sızmasıyla birlikte. Maze'in isteği sonunda gerçekleşmiş durumda gibi duruyor. Maze'in buradaki ihaneti hatırlarsınız, geçtiğimiz sezonda Maze'in Chloe kendi kardeşine, yani Lucifer'ın kendi kardeşine karşı Lucifer'a bir ihaneti söz konusuydu. Buradan bu hikaye arkından nasıl aklanacak Mace bekleyip göreceğiz. En çok merak ettiğim konulardan bir tanesi. Onun dışında fotoğraflardan bir tanesi Lucy ve Chloe arasında geçen bir fotoğraf ve Chloe'nin Lucifer'a karşı biraz soğuk olduğunu görebilirsiniz bu fotoğrafta. Araları biraz açık gibi duruyor. Bu fotoğrafta da videoya bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Netflix tarafından paylaşılan dokuz saniyelik bir teaser. Hemen kaldırıldı bu video ama videoda geçtiğimiz sezonun, yani sekizinci bölümün son sahnesinde Tanrı gelmişti ve etraf dağılmış durumdayken bir anda sahne kesilmişti. Burada her yer cam kırıntıları falan vardı ve buradaki videoda ise bu sahnenin hemen devamı niteliğinde bir sahne ve Chloe içeri giriyor, Lucifer'ı soruyor ve Lucifer ortada yok ve her şey olduğu gibi devam ediyor polis karakolunda. Burada Tanrı'nın muhtemelen bir işi ve her şeyi düzeltmiş durumda orada ve muhtemelen Lucifer'la Amenadiel'ı ve diğer kardeşi alıp götürecek. Ezekiel'di yanlış hatırlamıyorsam diğer kardeşin ismi. Hepsini götürüp bir yerde bununla alakalı bir diyalog geçecek. Bununla alakalı fotoğrafta Lucifer ve Tanrı arasında konuşulan fotoğrafta internette bulunuyor zaten. Buraya koyacağım fotoğrafı da Tanrı ile Lucifer arasında geçen muhabbette şöyle bir cümle kuruyor Tanrı. Sana bir şey sormaya geldim diye bir repliği var burada. Altyazıda görebiliyoruz bu repliği. Bu Chloe ile alakalı bir soru olacağını düşünüyorum veya bununla, bunun cehennemle alakalı bir soru olabileceğini de düşündüğüm teoriler arasında. Cehennemle alakalı bir soru olursa eğer burada cehennemin yönetimiyle alakalı çıkan sıkıntılarla alakalı veyahut annesiyle alakalı da bir sıkıntı olabilir burada diye düşünüyorum ben. İlginç noktalara doğru gidecek diye düşünüyorum. iki, altı, beşinci sezonun ikinci kısmının daha müzikal bir sezon olacağına dair de sö- gelen söylentiler arasında, çekimlerin gerçekleştiği sıralarda gelen görüntüler arasında da ve izleyenler arasında bunun çokça dillendiği söyleniyor. Birazcık daha müzikal, böyle müzikal tarzı bir sezon olacak. Bununla alakalı zaten bir müzikal bölümü de var dizinin beşinci sezonun ikinci kısmında resmi, resmi olarak açıklanmış bir müzikal bölüm. Onun dışında bu az önce dediğim gibi Lucifer'ın ortadan kaybolması ve Tanrı ile birlikte vakit geçirmesinden sonra muhtemelen iki tarafın arasındaki zaman atlamasından dolayı Chloe'nin birazcık daha Lucifer'ı beklemek zorunda olacağı ve aradaki zaman atlaması ne kadar olacak? Lucifer için hemen olsa da Chloe için bayağı bir zaman geçmiş olacak ve aralarındaki soğukluğun da bundan kaynaklandığını düşünüyorum ben. Açık konuşmak gerekirse. Elimizdeki bilgiler bu şekilde Lucifer'la alakalı. Mart veya Nisan'da bizle birlikte olacak. Çıktıktan sonra üzerine bol bol konuşacağız ve altıncı sezonla alakalı teoriler üreteceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. D M üzerinden bu tip haberleri, Lucifer veya başka dizilerle alakalı haberleri bana iletmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bana destek olmak istiyorsanız kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.